Kazanlı bölgesinde lojmanlarda oturuyoruz. Bir anda çıkan ani rüzgardan sonra elektrik tellerinden çıktığını düşünüyoruz. Bir anda ateş çıktı. Yayılarak devam etti. Anında 112 ihbarda bulunarak İskilip Belediyesi itfaiye ekipleri ve orman işletme ekipleri gelerek yangına müdahaleleri devam ediyor. Rüzgarın etkisiyle yangın geniş bir alana yayıldı. İtfaiye ve ormancı arkadaşlar yoğun bir şekilde müdahale ediyorlar.
Cezaevi imkanları
Ya bu cezaevi de bu konuda su desteğiyle hidratlardan destekte bulunuyor. Yangın şu anda sönme aşamasına gelmiş bulunuyor. Bu kadar. İlk çıktığı andan itibaren dumanın çıktığı yere biz arkadaşlarla 3-4 arkadaş koşarak gittiğimizde orada bir çoban arkadaş vardı. Bu civarda oturuyor. Koyunlarını gidiyordu. Söğüt ağacından şu bölgede söğüt ağacı elektrik direğinde tellerine değen bir söğüt ağacından çıkan kıvılcım sonucu yangının başladığını söyledi. Bir anda da rüzgarın etkisiyle büyüdü yangın. Olay bundan ibaret.